Yosun tutmuş bilmecelere benzer az biraz. Ben giderim, o gider. Her daim peşimdedir kokusu. Bir kurbet otelinde bitecek belki günlerimiz. Başını öne eğer makinist. Raylara düşer bir ozan sessiz. Tren yola devam eder. Sihirli değnek yaptırdım Kazancılar yokuşunda. Ben yokuşlar ustasıyım. Akşamları güvercin olup şapkalardan çıkıyorum. Geç vakit sahura uyanılan gecelere benzer az biraz. Bir davulcu geçer ömrümden. Yarın sabah bitecek belki dünlerimiz. Gözümde durur uykusu, ben camlardan düşerim. Başını öne eğer davulcu sitemsiz, yoluna devam eder. Yerde bir cadı süpürgesi durur 40 yıldır. Yalnızca çocuklara görünür taş başının parkında. Aylak aylak dolanırken dokundum da serçe oldum bir güzel. Dokunuşlar ustasıyım, nazlı yâre uçuyorum. Gavlakiyem yolumuzun, ben Adem'im, dünya bir dev. Yüreğime kazılıdır baklava desenli ev.